Merhaba arkadaşlar. Bu videoda görmüş olduğunuz ürün burada örümcek adam figürlü, yanlarında led ışıkları olan bir kurma aparatı olan bir fırdöndü. Buna topaç, ışıklı topaç da diyebiliriz. Işıklı müzikli topaç. Bu ürün uzun zamanlar çalışabilsin diye yerle temas eden noktasında bakın bir bilye var. Tam uç noktada, dönme ortamının olduğu yerde. Bunun da iç tarafında şuradaki bu vidayı da açarsanız, şurada bir vida var. Buradan ışık ve müzik sesini daha sonraki zamanlarda güç azalması durumunda ışıkta ve müzikte yeni pil takarak işlevini sürdürmeye devam edebilirsiniz. Tabi bu bir yerde kullanılan bir ürün. Çok fazla yüksekten atmamak lazım, kırılmaması açısından. Ama çocukların zevkle kullanabileceği, hatta büyüklerin de. Burada bakın şuradan tur atıyoruz. Döndürme kolay. Muhtemelen şu ana kadar 6 tur attım. Biraz fazla kurduk. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur, beşinci tur, altıncı tur, yedinci tur, sekizinci tur. Dokuzuncu turda kaldım. 10. tur dedim. Hatta yarım attım. Burada ne yapıyoruz? Basma tuşu var. Görüyorsunuz burayı. Basma tuşunu bastığımızda ürün işlevine başlıyor. Güzel bir ışık şov. Muhtemelen kaç dakika dönecek? Videoda ışık işlevi tam olarak gözükmüyor. Fakat ışık sürekli olarak dönmekte. Yere düşmemesi için tutuyorum. Biraz yüksek bir masada çekiyorum videoyu. Ürünün özelliği budur arkadaşlar. Son derece eğlendirici. Küçük, çok küçük çocukların bile kurmayı kolayca başarabilecekleri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tur. 10 tur attık. Düğmeye bastık. Çalışmaya başladı. Güzel bir müzik var. Güzel bir ışık şov. Hele biraz karanlık olursa ortam mükemmel şekilde sağa sola duvarlara da ışıklar saçıyor. Çok zevkli bir ürün. Yere düşmesin diye toparlıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ alt köşedeki bildirim ziline basarsanız işlevsel ürünlerimizi yakinen anlık olarak takip etme imkanınız olabilir. Teşekkür ederiz.